Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Hayırlı cumalar.
Evet, aynen. Bugün akşam oldu, günlerden de cuma.
Bugün cuma.
Bakalım videoyu ne zaman canımız isterse o zaman paylaşırız.
Evet, kış günü karanlık olduğu için çok keyfimiz ya da canımız istemiyor bir şey yapma.
Gerçekten öyle. Şu an alışverişten geldim. Dışarısı sivri karanlık. Sanarsın ki gece on iki oldu.
Evet, saatte kaç? Bakayım.
Saatlerimiz beş buçuk ancadır. Belki yoktur.
Hakikaten beş buçuk.
Evet işte.
Vallahi iyi tuttun ha. O ne? Bismillah.
Aynen öyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi biz yine alışverişten geldik. Hemen Semih'imle bir dışarı çıktık. Evimizde çay kalmamış.
Zaten bu annesi beraber ikisi çok dolaşıyor. Seviyor dolaşmayı ikisi.
Ya çayımız kalmıyor ya da ekmeğimiz.
Ha, sen bahane bahane.
<laughs> Aynen öyle.
Hepsi bahane.
Neyse, haydi bismillah. Hemen şöyle göstereyim sizlere neler aldım. Havasına göre karışık koymuşum ama. Bacım şöyle hemen bir biber aldım. Bibere hasret kaldım. Selamdaki biberlerim Allah var daha yeni bitti. Biraz böyle soğuduydum yemeyeyim diye ama yine gittim bugün aldım geldim.
Sabahleyin kahvaltıda böyle biraz garip kaldın yani. Vallahi biber yokken baktım anladım bile.
<laughs> Değil mi?
Böyle.
Benim için yeşillik çok önemli.
Garip kuş gibi kaldın orada.
Salammış, pastırmaymış, etmiş onları aramam ama kahvaltıda mutlaka yeşillik olması lazım.
Yeşillik, maydanoz, roka, biber, domates oldu mu mevsiminde, hıyarı,
Evet. Evet. Benim için onlar da başka ben aramam yani. Herkesin şeyi farklı.
e, sucukmuş, pastırmamış, sağlammış.
Hayır, bir ana şey değil. Şöyle şey, bunu sen Türkiye'de de çok sevmiştin ya.
Evet, evet.
Bugün böyle bir tane bundan aldım.
Sinop'un e, Eynal'daki çay bahçesine selam olsun.
Aynen. Şöyle tiryaki dört euroydu. Normal sarı paket almadım. Sarısını sonra gidince tekrar alırım. Dedim bunu şey yapalım.
Çay, e, çay hepsi aynı be.
Beğenirsem bundan alacağım hep.
Çok değişen bir şey yok. Müte
Biraz aralarında para farkı. Bu biraz pahalı ama beğenirsem hep bundan alacağım.
evet, güzel. Evet, tabii ki.
Olmuşken bir kere olsun.
Tabii bir daha mı geldi dünyaya ya?
O yüzden hemen çay aldım. Şöyle karışık. Vallahi bilmiyorum, herhalde bunu böyle şey yapmışlar. İnsanlar birbiriyle güzel uyuşsun diye.
Potpourri yapmışlar, potpourri.
<laughs> Aynen öyle. Şöyle üzüm aldım. Geçen gün Kaufland'dan bir üzüm aldım. iki üç gün öncesi. Onları kalmadı ama.
Allah'ım.
Onu çekmedim.
Al.
Orada dedim böyle rengi o kadar sarı ki bunun tadı tuzu kesin yoktur dedim. Yine ön yargı yani. Eve geldik, bildiğiniz var ya şekermiş.
Bildiğimiz bal, bal, bal.
Aynen öyle. Gerçekten öyleymiş.
Görünüş bir şey benzemiyor, tadı bal, bal.
Ama görünüşü nasıl biliyor musun? Sapsarı altın rengi gibiydi.
Ben gözden eskisini güvenmiyorum.
<laughs> Güzel.
Yaşlılık farkı.
Ondan sonra eşimin az önce dediği gibi nereye gidiyor? Kendini attı. Kaufland'da uğradık gelirken bir şöyle deliverdi. Bunlar da bu hafta altmış dokuz kuruşaymış.
Eski Buitoni.
Evet. Ama ben az aldım. Niye derseniz bizim daha şeylerimiz var. Barilla makarnalarımız çok var. Özellikle spagettimiz çok var. O yüzden almadım.
Bence Delverde ismi biraz tuhaf geliyor bana. Buitoni daha güzeldi. Bilinen bir markadı.
Değil mi?
Yani Delverde bilmiyorum.
Şöyle iki klasik kelebekle iki normal şey aldım. O yüzden az aldım yani olduğu için. Şöyle makineme tuz aldım ve benim için en güzel şeyler bunlar.
Evet.
Hemen aldım. Semih diyor ki anne bugün çok sağlıklı gittin. Arabanın her tarafı yeşil görünüyor diyor.
Şöyle dereotu aldım. Dereotu ben mesela böyle son bir seneye kadar fazla yemiyordum. İşte birkaç arkadaş demişti dereotunun tazesi çok kötü kokuyor falan. Keşke deneseydim. Dereotu özellikle böyle tazesi, guatr rahatsızlığınız varsa inanılmaz güzel bir şey. Bildiğiniz antibiyotik gibi. Mutlaka deneyin. Mesela şeye çok çok iyi geliyor.
Şimdi başkanın dediğine bakman da kendin deneyin. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz.
Evet.
Misalen geçenki bizim aldığımız şeker pancarı şeysi gibi diyor. Şey, pekmezi, pekmezi, pancar pekmezi gibi.
Pekmezi gibi. Pancar pekmezi. Evet.
Şey, çok güzel. Çok.
Kaufland'da vardı mesela bir yetmiş dokuza. Biz almıştık Aldi'den bir otuz dokuza.
Evet. O civarlarda dolaşıyor. Çok pahalı değil ya.
Çok güzel gerçekten ama dediğim gibi bu guatr rahatsızlarına, boğazınızda mesela düğümleriniz olsun, onlara falan çok çok şifalı. En güzeli yani bundan beş altı kat daha faydalı buymuş. Doktor da araştırdım.
Evet.
Mutlaka dereotunu deneyin, tazesini.
Hanım, hanım bu konuda şeydir yani çok e, bilinçlidir.
Evet. Ben bir şey yemeden önce hemen bir şeye yazarım. Bunun ne faydası var, ne zararı var.
Faydasını. Evet.
Öyle bir alışkanlığım var. Mutlaka yazar okurum yani.
Ama Allah aşkına kuat aramızda yani senin iyi. Hiç değişmedi.
Evet.
Ne kötüleşti ne iyileşti, öyle kaldı.
Evet. Allah'ıma şükürler olsun. Bizim sülalemizde olduğu için annem de ablam da. Annem mecburen ameliyat oldu. Kötüye çevirmişti. Benim düğümlerim var. Şimdilik çok çok iyi gidiyor. Yani bir şey yok eşimin dediği gibi.
Doktor şey bile yazdı. Oduna vuran da bu sene sene gelmedi, iki sene ayarımdı şey dedi.
Evet.
Kontrolleri iki sene. Biz de biz her sene iki gidiyoruz.
Evet. Aynen. Hastaneye gidiyorum. Başhekim bana bakıyor. Çok çok şey yapmamanız lazım. İhmal etmemeniz lazım. Ve hemen şöyle göstereyim. <laughs> Şey,
Oo, abo.
domates aldım. Geç, tamam birazdan cevabını vereceğim.
Daha geçen mesela konuştuk, konuştuk.
Geçenlerde domates almıştık kasayla. O gün de eşim dedi alalım. Gerçekten şimdiye kadar yediğimiz en kötü domatesdi. En kötü.
Allah'ım.
Yani böyle sıfır lezzet demeyeyim de içi falan çok değişikti.
Ya görünüş çok güzeldi. Ama içi yani bazı insanlarda olduğu gibi dışı çok güzel gözüküyor. İçi çok pis. Onun gibi.
Evet, iç işte iç güzellik çok önemli.
Yani tiyo verdim buradan gene anlan.
<laughs> O yüzden onun yarısını kasayı çöpe attık. Ama minikler genelde böyle güzel oluyor diye bir tane minik aldım.
Şerle güzel oluyor.
Domatesle devam ederken hemen şöyle bir daha devam edeyim. Bakın. Burada da yine domates var.
Ana Fadiş ne yaptın sen ya?
Bekle bak bir saniye. Şöyle domates var. Bugün ben domates yüzü reklamı gibi oldum. Bakın domates.
Ayşen Gruda gibi oldun. Ayşen Gruda o da rahmetli. O da domates güzeliydi.
Domates var ya. Bildiğiniz inanılmaz sanki yaz domatesi gibi tarlada öyle bir kokusu var. Şöyle elime aldım, alsam mı almasam mı, yeni çöp atmıştım. Bir tane yaşlı bir amca dedi ki, kızım bu domatesden al. Az önce ben aldım eve gittim dedi, yedik. İkinci kez domatesi almaya geldim dedi.
Vay.
O bu diyor şeyde bile yazın bile böyle bir lezzetli değildi diyor. Semih de diyor ki anne al da günah amcanın üstüne olsun.
Değil mi? <laughs> Amcanın günah kendine yeter.
<laughs> Aynen o yaşlı amca bana öyle dedi biliyor musun?
Siz de az değilsiniz ha.
İkinciye geldim almaya dedi.
Amcanın ahiretini yakacaksınız. Amel defterini yazdın o zaman.
<laughs> O yüzden ona ona güvenerek tekrar aldım.
Amel defteri ağır basacak.
Çok güzel dedi.
Ah dayı ah. Ne yapacaksın sen bunlarla konuşturur mu ya? Akıl vereyim bunlara.
<laughs> Yani denedim kızım dedi, çok güzel bak al dedi. Ben de amcanın şeyini alıverdim artık.
Dayım tam cennete gidecekti sizin yüzünden.
<laughs> <laughs>
Ahmet defteri ağır basacak.
Ay. Şöyle bir tane denemek için bunlar da galiba yeni gelmiş beyaz peynir aldım.
Evet, ucuz olur baştan da.
Ee, Murat Bey diye biliyorsun, Türkiye'de Murat Bey şeyleri çok var.
Ha Murat Bey bizim orada çok bilinen bir marka. Sizin balkon köşesinde.
Evet. Kaç aldım ben bunu ya? Kilosu altı euroya mı?
O civarda dolaşıyor.
Öyle bir şeye geliyor aynen ama dediğim gibi tanıtım, siz bakmayın şimdi böyle olduğuna.
Altını olduğunu.
Bir hafta sonra ya da üç dört gün sonra gidin iki katı oluyor.
E, tabii satıldı.
Hep Türk bakkallarında böyle oluyor niyeyse.
Evet.
İnsanlara önce bir getiriyorlar böyle bir kere alıyor. İkinci gittiğinde iki katı fiyatı oluyor.
Ama o bildiğimiz Murat Bey ise güzel olur. Yo, ayranları falan güzel oluyor Türkiye'de.
Bilmiyorum, orada öyle yazıyor ama bilemeyeceğim ama bizim orada dediğim gibi Murat Bey şeyli.
Osmanlı ismi Murat Bey ya. Hanlar Hanı. Beylerbeyi gibi aynı.
Aa, o örgü peynirleri Avrupa'da da var ondan doğru.
Ha. Tabii.
Örgü peyniri, top peyniri onlardan var aynı. Dediğim gibi onu da öyle aldım. Ondan sonra şöyle benim çocuklar bunu seviyorlar genelde, iyi oluyor. Mini mini sosisler aldım hemen böyle. İki tane Esma sosisi. Tüm buradan bizi takip eden Esmalar varsa, Esma isminde takipçimiz varsa yorumun altına yazın. Çok bir şey yazmanıza gerek yok.
Evet.
Benim ismim Esma diyebilirsiniz. Tüm Esmalara buradan selam olsun. Özellikle de ablama, benim ablamın ismi de Esma.
Evet.
O yüzden
Arkadaşlar bu sosisler gene yeniyor. Türkiye'de bir sosis aldık. Yedik üç gün, iki üç gün, dördüncü gün yiyemedik. Kedi attı, kedi yemedi.
pes pembeydi değil mi? Bildiğin pembe renkti.
Kedi yemedi. Kedi bak, kedi yemedi ya. Türkiye'nin kedisi yemedi. Düşünün siz düşünün.
Muhtemelen vardır yani bizim Ege'de şimdi biraz değişti de eskilerden hep hemen oğlan olursa dedenin adı, kız olursa önce babaanne şartmış. Babaannenin sonra anneanneye <laughs> geçerlermiş.
Vallahi ne diyeyim ben.
Öyle isimler vardı. O yüzden
Vallahi benim dört çocuğum var. Ben isim falan aramıyorum. Hepsi sağlıklı çocuğu olsun. Başka bir şey aramıyorum vallahi.
aynen Rabbim sağlıklısını hayırlısını versin.
Ya böyle İsmailoğlu Ali, Alioğlu İsmail, İsmailoğlu Ali böyle gitmeyeceğim böyle yani.
İsim bir boncuktur derler. Hep hani at bir boncuktur.
Ya isim nedir ya?
Yine de Esma'lar yazın bakalım. Esma'lar var mısınız yok musunuz?
Evet.
<laughs> Merak ettim. Dedim ki şöyle iki üç tane evde var daha. En az üç tane vardır olsun. Vallahi şöyle üç tane daha aldım. Melih'le biz bunu oturduk mu bir akşamda bir paketini yiyor.
Melih çok fena ya. O vay Azyel o. Konuşu konuşu çıt çıt götürüyor arada.
Evet. Çok seviyor Melih çekirdeği.
Bir de onun iyi, iyi şekli başka. Bir onu bilirim. Bir de pirimiz bu konuda Rıfat abim vardır.
Rıfat abi değil mi?
Rıfat abinin üstüne yoktur.
Evet.
Yani bir açınası çok sevdiğim bir abimdir. Bir çekirdek yer ya yetişemezsin.
Rıfat abi çok girdi.
Hem konuşur çıt çıt çıt.
İşte o da bir, o da bir marifet <laughs> yani.
Mükemmel. O da bir marifet valla. O açınasın buradan.
Aynen öyle.
Selam olsun.
Aynen. Şöyle hemen yine Semih'imle şey aldık şunlardan. Umarım bayatlamadan yeriz.
Abo.
İlk başta açıyoruz, şöyle biraz yiyoruz, sonra kalıyor. Böyle kabarık kabarık oluyor ama ben çok seviyorum bunu.
Ben sevmiyorum. Pirinç ekmeği.
Güzel oluyor. Çok çok güzel böyle. Özellikle rahatsız olduğunuzda, iştahınız yokken falan böyle ekmek canınız istemiyorsa ağzınıza atın. Rahmetli annem önüne koyardı böyle birer birer yerdi bunu.
Evet annem gene iyi dayandı hastalığına. Hakikaten. dokuz sene dayandı.
Şöyle hemen bunlardan aldık. Ekmek aldım. Normal ekmeklerde şey ya, taze olunca böyle çok kenarları sert oluyor.
Evet.
Torbayı parçaladı, tekrar bunu koydum artık. Şöyle ekmeğimiz var.
Koca torba şey aldım. Karnabahar aldım.
Oo.
Muhtemelen yarına kızartırım.
Evet, karnabahar, kar, karnabahar.
Karnabahar, evet.
Kanlı, kanlı bahar değil, kanlı bahar demektir.
Karnabahar böyle şey çiçek gibi açtığı için ismi oradan geliyormuş.
Evet. Evet. Çok güzeldir. Yemeği güzel olur. Çorbası vardır. Kızarmış şey çok güzeldir. Ama hiç sevmediğim, babamın çok sevdiği Brüksel lahanası. Hani çok sağ.
İşte bak, hani az önce dedin ya arkadaşlar başkasının lafına bakmayın deneyin diye.
Ama hanım ben başına geçti.
Ben de sen dediğin için hiç yemedim, tadına bakmadım.
Ha, sen yiyebilirsin ama kokusu çok şey, itici bir kokusu var.
Kokuyor evet. Ha, kokuyor ama.
Hakikaten ev duramıyorsun. Böyle hamsi falan yiyor onu. Hiçbir şey yapmaz.
O yerde değil mi? Biz hiç şey yapmadık.
Çok severdi Brüksel lahanası. Ben sevmem.
O yüzden de biz hiç almıyoruz.
Ha bir de şey ciğer.
<laughs>
Ciğer türlü yemem ben.
Yani ciğer aslında çok güzel bir şeydi. Ben Türkiye'de ciğeri çok yerdim. Buraya geldik, eşim yemedi almadım. En son bir kere dedim deneyeyim.
Evet.
Onu da unutmuşum tadını ya, yiyemedim ya. Kediye verdik. Bir tuhaf geldi.
Ke- kediyi ödük kediye.
Kediye verdik. <laughs>
<laughs> Yarım kilo mu tavuk yüreği aldık. Tavuk, tavuk ciğeri aldık.
Aynen.
Kediyi ödük. Garibim, kedi doydu karnına.
Unutmuşum tadını da yiyemedim. Tuhaf geldi.
Kedi bir tuhaf baktı mı yerken?
Yutarken böyle kokuyor gibi bir şey işte unutmuşuz yani. Burada her şey çok olduğu için köfteymiş, etmiş, tavukmuş yani.
Ha şimdi biz Güneydoğulu olsak mesela onlar çok küçük baş yediği için alışık onlar.
Evet.
Sadakası şimdi çok yiyorlar.
Evet.
Biz Ege'liyiz. Öyle çok şeyimiz yok. Küçük baş.
Kuzu koyun pek yenmez bizde.
Hayır bize inmez.
Aynen yenmez.
Onun için.
Haydi bismillah. Şöyle hemen yine sucuk aldım.
Evet.
Sucuk da normal on beş on beş elli buralarda klasik on beş on beş elliye çıkıyordu.
Evet. Altınla yarışıyoruz bu anda. Niye böyle oldu bu işler bilmiyorum ki. Niye böyle oldu? Niye böyle? Sorunumuz niye böyle oldu bizim?
Kıymanın son şeyi çıktığı için fiyatı tabii etin çıktığı için sucuk da çıkıyor.
Ya kıyma tamam da tamam da gülüm. Kıyma, bazı yerde on on bir euro da biraz marj olsun yani kazanç için ama burada on beş euro, başka yerde on sekiz, on dokuz, yirmi euro aşan yerler varmış.
Bilmiyorum vallahi ben. Vardır. München tarafları böyle şey değildir. iki bin yirmi altıymış ya. Benim de bir huyum var. Bir yere gittiğimde hiç böyle tarihine bakma şeyim yok. Alışkanlığım yok. Aslında çok çok iyi olması lazım. Hep bir şeyin tarihine bakacağım.
Evet.
Ve şöyle <laughs> Turpun başına gelenler. Turpun bu anası.
Tuğbuncu nerede?
<laughs>
Bu da babası mı oluyor? Ucu nerede?
Turpun bu anası, bu da bebesi.
Evet.
<laughs> Semih torba elinden düşürdü de bu çatla kırılıverdi.
Yaramaz olan.
<laughs> Aynen kırılıverdi.
Olsun olacak.
Hava şartlarından galiba. Normalde turplar kalın oluyor ama inceymiş. Neyse bebeğini de unutmayalım. Bunu da yeriz bir ara şöyle.
Anten kopmuş kafasından.
<laughs>
Turp çok güzel oluyor hakikaten. Çok faydalı bir şeydir.
Ay. Zaten de tam mevsim yani kış ayında.
Tam mevsim ya. Şöyle bir...
Aa, bir şey fark etmiş. Ben de yine limon yok ama neyse evde var limon.
Ne oldu? Aldık ya. Turbu ince do doğradın mı? Tuzladın, limonladın mı? Suyunu bıraktın mı?
Limon. Evet.
Oo, kutur kutur.
Güzel oluyor ama şey, ben böyle alışmışım çok çok limon almaya da
Çok çok derken kaç ton lazım sana?
ya en az bir iki üç kilo oldum gene iyi oluyor. Kes kes hemen her şeyi çok.
Ya arkadaşlar bu hakikaten bu limon bağımlısı ya. Vallahi.
Ben limonu seviyorum. Ve unutmadım bak bunu.
Ha, tavuk şeysi.
Az kalmış evde. Yok, pomes şeyi baharatı.
Tavuk şeysi.
Evet. Evde az kalmış. O yüzden hemen aldım. Çok dayanıyor bu.
Ömürlük. Toruna bırakırsın. <laughs> Ne diyeyim hanım ya.
<laughs>
Allah şimdi nasıl gelirse öyle konuşuyorum.
Aynen öyle şöyle.
Ne yapayım? Ciddi, ciddi mi durayım şimdi?
Ömürlük klasik. Ondan sonra ne aldım bir de şöyle.
O ne? Gurken.
Kış günü evet salatalıklar artık şey, taze salatalıklar böyle tuhaf tuhaf kokuyor kestiğinizde.
Kornişon.
O zaman ben böyle nefret ediyorum ondan.
Evet. Ben hep bilmiyorum.
O yüzden almadım. Böyle kornişon aldım. Bunu yeriz. Pasta yapacağız. Evde açılmadık varmış. Dedim Semih'e onu yersin.
Kuak.
Bunu da pasta yaparız.
Eskiden arkadaşlar diyorum bakın. Ben aşırı spor yaparken bundan paketi yirmi otuz kuruştu ya. Bak otuz kuruştu. Değeri yoktu bundan.
Şimdi bir otuz dokuz.
Düşün.
Evet. Bunu ben böyle bir şey yaptım. Eşim spor yaparken çok yapardı. Şeyi, pastasını bunu. Ara verdik. Geçenlerde Semih'e yapmıştım. Çok beğendiler. Dedi anne yine yapıver. İçerisine bunun işte yumurta falan kullanıyoruz. Ondan sonra şey, hafif floku neydi o ya?
At, at yemi. Nedir o ya?
Kepek.
Kepek, kepek, kepek.
Bir şey bilmiyorum ya.
İşte anlıyor ondan ya. Hava flokun biliyor işte.
Aynen. Ondan falan kullanıyoruz. Böyle pasta yapıyoruz. Aklıma gelmedi.
Ben bundan eskiden üç paket yedim günde. üç paket.
Ondan sonra şöyle bir tane şeker aldım.
Eskiden spor yapalım ya.
Şöyle göstereyim.
Vah.
Fert salata aldım. Bunun salatası çok güzel oluyor.
Evet.
Ben böyle beğendiğim şeyleri sizlere söylüyorum. Denemeyenler varsa. Fert salat. Türkçesini bilmiyorum. Böyle minik minik otla. Çok güzel oluyor. Gerçekten var ya böyle salata yapın. Benim çocuklar falan bunu çok seviyor.
Evet.
Kırmızı soğan varsa içerisine kırmızı soğan çok yakışıyor.
Evet. E bizi yok.
Normal soğan kullanabilirsin.
Tamam.
Aynen yani o şey varsa kırmızı kullanırsın, yoksa bunu kullanırsın.
Evet.
Lezzet olarak böyle bundan aldım. Ondan sonra kızlara şöyle şeylerden aldım, şekerlerden. Gerçekten bugün hiç sağlıksız bir şeyimiz yok bakın.
Hayır.
Şöyle bunlardan aldım. Çünkü Türk bakkalına gidiyorum diye çıktım. Türk bakkalından da biz çikolata vesaire almadığımız için almıyoruz biz.
Hayır. Bayat olucu o zaman. Evet.
Zaten bizim evde de yani Allah versin hani daha da artırsın. Bu sefer çok fazla çikolatamız var. Dolu.
Şimdi benim düşüncem nasıl biliyor musun? Türk, Türk bakkalları ya Türk dükkanları çok çeşitlemek istiyorlar ya. Hep satılmıyor. Çoğu bayatlıyor.
Evet.
Öyle yapacağını ıvır zıvır satılmayan şeyleri iptal etsinler.
Aynen.
Temel gıdalardan çok alsınlar. Az türü ucuza versinler.
Değil mi? İşte.
Bence en mantıklı o. Yani biraz tabii bu işte biraz da insanın kalbindeki şey lazım. Vicdan da lazım. Tabii kazancı biraz şey tutması lazım. Sürüne kazanması lazım.
Evet.
Yani bir sucuk on beş lira olamaz.
İşte aynen öyle.
Yani yirmi euro olamaz yani.
Değil mi?
İmkanı yok. Olamaz.
Çoğu kişi yazıyor bile, ben sosyal medyalarda görüyorum. Bizim için fiyatı çok pahalı, biz almıyoruz diyen çok kişi var. Biz alıyoruz ama aynen.
Hayır biz gene alıyoruz da yani olamaz yani bu fiyat bu, olamaz. Biz nerede yaşıyoruz ya?
Aynen. Çok var öyle diyenler.
Almanya'nın enflasyonu kaç? yüzde iki mi? yüzde üç mü?
İşte.
Senelik.
Onu bir böyle aşırı şey yaptılar ya. Fazla fazla yaptılar.
Yani.
Şöyle ayvar aldım. Normal aldım ayvar. Acı falan almadım.
Evet.
Ayvarımız var bir tane de. Ondan sonra bakalım buradan görüyorum. İki paket yukarıda açılmadık yumurta varmış. Ben yine leğenleri bulunca şöyle yumurta doldurdum. Dedim yumurta alayım. Şöyle yumurtalarımız var.
Şöyle dört tane yumurta aldım. Bir şey konuşacağım, hemen şeye geçeyim diyor. Ondan sonra şöyle de şampuanlarımız var. Böyle bir dediğim gibi Türk bakkalı diye gitmiştim. Yarın yumurtaları haşlarım. Allah'a şükürler olsun. <laughs> Bugün bizim büyük günümüz. Yarın postacı mostacı gelir de zile basar bizi kaldırmazsa eğer, Allah şükür kaldırmasın Rabbim. Öğleye kadar uyuyacağız.
Çok yordu bizi, çok yordu.
<laughs> Meleğimin bugün şeyi bitti artık. Zos işi bitti. Biliyorsunuz biz Meleği bir haftadır Zos'a getirip götürüyorduk.
Bir buçuk hafta günüm, bir buçuk hafta. Geçen hafta açtık. Hafta sonu bir buçuk hafta.
Geçen hafta başlamıştık değil mi? Bir, cumartesi ben de bir hafta mı sandım?
Yok günüm bir buçuk hafta.
Bir buçuk hafta değil mi?
Evet.
Bir buçuk hafta gerçekten söylemiştik sizlere. Yani sabah götürüyoruz, geri geliyoruz. Ondan sonra öğle tekrar gidiyoruz, geri geliyoruz. Günde bizim nereden baksan dört saatimizi alıyordu.
yüz yirmi kilometre. Yani günlük yüz yirmi kilometre gittik.
O yüzden.
Ama ne yaptık?
Çünkü bir de şey, niye böyle hani bazıları diyebilir yüz yirmi kilometre o kadar saat olmaz diye. Daha önce de söylemiştim. Gittiğimiz yol tarla yollarından, işte çift, çiftlik yollarından gidiyorsunuz.
Evet, yollar kötü.
Yollar kötü.
elli, yetmiş, elli, yetmiş. Bazı yerler yüz ama çoğu elli.
Evet. O yüzden çok sürüyordu. Bugün bitirdi, Allah şükürler olsun. Çok çok beğenmişler Melih'imi orada. Notunu da bir vermişler. Öyle şey yasak değil değil mi söylemesi falan?
Hayır, niye söyledin? Çocuk yaptı ya, kötü bir şey yaptı. Bir almış.
Ben yine de hani şey yapayım da bir almış.
Bir almış.
Çok çok beğenmişler Melih'imi. Yani bir de herkesin şey yapacağı bir şey değil. Hem de demişler sen gel buraya. Ausbildung bitince işe başla.
İşin yerini garanti demişler.
Evet. işin burada garanti demişler. İşe bile çağırdılar. Melih'imi çok beğendiler.
Yani ya Melih Soğusak için taşınacak ya da başka bir şey yapacak. Tamam.
Evet. Çok beğendiler yani.
Bir de bize demişler, teşekkür etmişler abine, babana diye. Hani doğru doğru.
Evet, onu da söyledi. Anne, abinle şey baban seni buraya getirip götürdüğü için bizim için teşekkür etti o demişler. Düşün yani. Gerçekten.
Evet, orada yatan bütün hastalara Allah şifasını versin.
Amin.
Kurtulamayanlara Allah hayırlı ölümler versin. Ne diyeyim yani, Rabbim herkesin anısı bellidir.
Aynen.
Yani
Dua ederken de yani ben her, her zaman diyorum zaten. Rabbim yaşamın da ölümün de hayırlısını versin.
tabii.
Artık gerçekten hani televizyonlarda neler gördük. Bazen şeyin bile bulunmuyor yani ölümün bile bulunmuyor.
Evet.
Rabbim hayırlısını versin.
Şimdi insan eti ağırdır. Ne olursa olsun. Anası babası olsa bile çoğu kişi deper gider. İnsan yani çok şey yapmayacaksın yani. Baktın olmadı, Allah hayırlı ölümler versin.
Evet.
Yani.
Aynen. Şeye, babaannemin bir şeyi vardı, duası vardı. Hep derdi iki gün yatak, üçüncü gün toprak diye.
Annem derdi aynısını.
Ben de onu böyle çocuk aklı ya acaba niye, ne demek istiyor ki derdim böyle.
Şaka manasında annem küçükken tabii.
Ben anlamazdım ne demek istediğini. Gerçekten insanlar belirli bir olgunluktan sonra neyin ne olduğunu anlıyor. Gerçekten de doğruymuş. İki gün yatak, işte sevdiklerin senin yanına gelsin, göreyim, onlarla helalleşin diye. Üçüncüsü günde toprak diye. Boşuna dememişler. Hepimiz için hayırlısını versin.
Tabii ama bizim o git, Melih'in gittiği yer o son evre arkadaşlar.
Son evre, evet.
Yani bir, hiçbir kurtuluşun yok.
Orada kurtuluş yok aynen.
Yani oraya gidiyorsun, ondan sonra çıkmıyorsun orada. Öyle diyeyim size.
Evet.
Onun için Allah hayırlı yaşamlar, hayırlı ölümler İyi, hayırlı değil yani iyi, iyi ne diyeyim sana anne.
Hayırlısını, her şeyin hayırlısını.
Her şey hayırlısını versin.
Aynen. Aynen.
Hayırlı evlat versin öncelikle.
Değil mi?
Hayırlı evlat. Şimdi evlatın
Zaten baştan her şey hayırlıyla gidiyor ya. Her şeyin hayırlı olması lazım.
tabii. Şimdi evladın sıkıntısı yok. Yarın bir gün elin kızınla, elini oğlunla evlendi mi ben seni o zaman göreceğim sizi. Ya da genelini.
İşte.
O zaman görürsün.
Bir tane bir yenge demişti. Şeye, bir tane oğlu varmış. Başka çocuğu yokmuş. İşte hep şey demiş. Benim bir tane oğlum var. Yakın şeyinde gelip gitti. Yani kendi şeyinden tam da böyle söylemek istemiyor. Anlaşılmasın diye. Yakın akrabasının da böyle altı yedi tane çocuğu varmış. Hep şey diyormuş. Ya gördün mü bak işte ben akıllılık yaptım. Bir tane çocuk yaptım. Onun tüm isteklerini karşılayabilirim. Fazla fazla veririm. Diğer altı yedi işte her isteğini yapamaz. Çünkü çok çocuğu var. Allah'tan isterken her şeyin hayırlısını isteyecek. Ama o bir çocuktan çekmediği şey kalmamış. Diyor ki keşke Allah bana on tane evlat verseydi ama hayırlı evlat verseydi diyor. O yüzden hiç böyle şey yapmayacaksınız.
Evet. Ben, biz evlendiğimizde daha çocuk yokken maddi durumumuz iyi değildi.
Hayırlısı olsun.
Hakikaten Semih oldu derken işe girdik, elimiz bollaştı, ikinci çocuk oldu, daha çok eli bollaştı, kızlar geldi, ellerimiz daha çok bollaştı, ev sahibi olduk.
Evet.
Ha ne yapayım verdim mi nasibini ver her şeyi.
Evet.
Tabii isyankar olmayacaksın.
Geçen sen dedin ya, sen geçen gün dedin ya hani zamanında çok yokluk çektik.
Tabii çektik.
Bir tane ablamızın biri takipçimiz şey yazmış ya, kolay kolay buralara gelmedik. Biz de çok yokluk çektik ama Allah sondan kere her şeyi verdi demiş.
Evet.
Gerçekten öyle yani.
İsyankar olmayacaksın. Allah Allah'a güveneceksin.
Evet.
Yani yolunu takip edeceksin. E, para gelip de azdırmayacak insana, o da var. Hani az verip aratmasın, çok verip azdırmasın insanı.
Çok verip de aldı. <laughs>
Yani ona bu hayırlı cuma günü konuştuk, yani hutbemizi verdik.
Değil mi? Biz her cumadan ders verelim.
Evet. <laughs> Yok ona bakan hoca çok.
Korkmaz ailesinin cuma şeyine hoş geldiniz. Sohbetine hoş geldiniz diyeyim.
Yok yok öyle bir niyetim yok.
Yok ben diyeyim. Korkmaz ailesinin cuma şeyine hoş geldiniz. Başlarım güzel güzel her şeyi, yani dilimin döndüğünce öğrendiğim her şeyi anlatabilirim. Niye anlatmayacağım ki?
E tabi. Tabi.
O yüzden gerçekten öyle.
Hanım yirmi dakika olmuş.
Aa öyle mi?
Abo yirmi dakika az nadir.
Bizim hiç böyle videolarımız olmazdı. Değil mi?
beş altı tane ancadır yani.
Nadir. Aynen nadirdir.
Kaç video arasında.
Neyse yapacak bir şey yok. O zaman hemen videomuzu burada sonlandıralım.
Hadi görüşürüz.